Sevgili gençler, çocuklar, böyle çok güzel hayallerinizin olmasına rağmen 15 günlük tatil çok böyle keskin planlar yapmakta biraz sıkıntı olabilir. Çünkü bu size bir hayli yoracaktır. Yani alıştığınız bir, iki, iki buçuk ayda alıştığınız bir vücut düzeni var. Yemek düzeni, uyku düzeni, günlük bir rutininiz var. Okula gidiyorsunuz, geri geliyorsunuz, geldiğiniz zaman yaptığınız. Bunları bir anda bozmak hem sizi psikolojik açıdan hem vücut açısından bir hayli zorlayacaktır. Çünkü düzen birdenbire bozulunca vücut ne yapacak? Bu 15 gün içerisinde o düzeni bırakıp bir tembelliğe alışacak ya da düzensizliğe alışacak. 15 gün sonra okul başladığında bu defa tekrar düzene alışmaya çalışacaksınız. Yani bu sefer tembelliği bırakıp ya da düzenli olmayı bırakan vücut 15 gün sonra okul başladığında tekrar düzenli olmak için bir çabaya girecek. Bu defa da bunun için bir uğraş vereceksiniz.